Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İtalyan basını, Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı Milli Muharip Uçak Kaan ile ilgili dikkat çeken bir analize imza attı. Türk kaynakları, Suudi Arabistan'ın 100'den fazla TAI tarafından geliştirilen Kaan Avcı bombardıman uçağını satın almayı gündeme aldığını bildiriyor. Tamamı Türkiye'de üretilen ve Türkiye'nin ilk milli havacılık ürünlerinden biri olan bu uçak, belirli özellikleri sayesinde 5. nesil uçak kategorisine yaklaşmakla birlikte, teknik özelliklerin tam olarak açıklanmaması ve motor konusundaki geliştirme süreci nedeniyle şu an için gelişmiş 4. nesil bir uçak olarak nitelendiriliyor. Türk Savaş Uçağı programı kapsamında geliştirilen Kaan uçağı, 2019 yılında tanıtıldı ve 2023 yılında ilk kez kullanıma sunuldu. Suudi Arabistan Savunma Bakan Vekili Haled bin Hüseyin Al-Biyari ve Suudi Kraliyet Hava Kuvvetleri Komutanı Turki bin Bandar, Al Saud'un Türkiye ziyaretinde Roketsan, TAI ve Aselsan gibi savunma sanayi şirketleriyle yapılan görüşmelerde olası satın alma gündeme geldi. Ancak Riyad yönetiminin henüz bu konuda resmi bir açıklama yapmamış olması ve Kaan uçağının prototip aşamasında bulunması nedeniyle bu ilginin somut bir siparişe dönüşüp dönüşemeyeceği belirsizliğini koruyor. 2028 yılında ilk 20 adet ürünün Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi planlanıyor. Türkiye, dış pazarda giderek başarılı bir aktör haline gelirken, milli savunma sanayindeki gelişmeleriyle dikkat çekiyor. Kaan üretiminde Aselsan aviyonik sistemler ve bilgisayar donanımları, Roketsan füze sistemleri, Havelsan yazılımları, TUSAŞ ise uçak üretimindeki ana bileşenlerin tasarım ve üretiminde kritik rol oynuyor. Uçağın enerji dağıtım sistemi Pavotek tarafından geliştirilirken, tasarımda İngiliz Birleşik Arap Emirlikleri Systems ile işbirliği yapıldı. Mevcut prototipler, General Electric F-110 motorlarıyla donatılmış durumda. Ancak yerli motor geliştirme süreci TR Motor tarafından devam ediyor. Türkiye, Sünni Arap devletleri arasında nüfuzunu genişletirken savunma sanayi ürünleri satışıyla bölgedeki etkisini artırmaya devam ediyor. Bayraktar TB2 ve Akıncı gibi ürünlere Suudi Arabistan'ın ilgisi dikkat çekerken, Kaan gibi yeni nesil bir uçağın yurt dışından sipariş alması durumunda Türkiye, Batılı ve Avrupalı üreticilerle rekabet edebilecek seviyeye gelebilir. Eurofighter Typhoon ve Dassault Rafale gibi uçaklar hala Arap ülkelerinde ilgi görmeye devam etse de, Kaan gizli tasarımı, modern aviyonikleri ve potansiyel olarak daha rekabetçi fiyatıyla öne çıkabilir. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden S-400 hava savunma sistemi satın alması nedeniyle Lockheed Martin F-35 programından çıkarılmıştır. Ankara'nın yeniden bu programa dahil olma çabaları sürse de, Washington'la yaşanan bu gerilim yeni engeller yaratabilir. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin belirli ülkelere silah satışını engelleyen politikaları, Türkiye'nin bazı pazarlara erişimini kısıtlayabilir. Türkiye'nin bölgesel gücünün artması, hem askeri hem de diplomatik alanda yeni fırsatları ve zorlukları beraberinde getiriyor.